Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite hakkında bir bildirim gelmiş. Hemen o bildirimi bakalım. Bir de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google'a pubg Lite yazdığımız zaman bildirim 29 Nisan hizmet sonlandırma birimi gelmiş. Sevgili oyuncularımız, bizimle birlikte olan müthiş sayıda pubg Lite sevenlerin tutkusu ve desteği için son derece minnettarız. Covid-19 pandemisinin zorlu zamanlarında PUBG Lite'ın taraftarlarımıza güvende kalmanın eğlenceli bir yolunu sunduğunu umuyoruz. Ne yazık ki uzun uzun düşündükten sonra hizmeti kapatma yönünde zorlu bir karar aldık ve bu yolculuğumuz için zaman doldu demiş. Ne kadar üzülsek de plana göre pubg Lite hizmetini 29 Nisan 2021'de sonlandıracağımızı bildirmek istiyoruz. Sonlandırma planı 30 Mart yazıyor. Lite PUBG web sayfası kapatılacak. Artık yeni indirme yapılamayacak. 29 Nisan'da 5 hizmetin sonu, Lite için artık oyun desteği sunulmayacak. Evet arkadaşlar. Maalesef pubg Lite kapatılıyor. Burada bir şey söylemiş ki sonlandırma tarihine kadar normal şekilde oyunu oynamaya devam edebilecek ve önceden sahip olduğunuz Litecoin ve dahil oyun içi kredilerinizi harcayabileceksiniz. pubg Lite Facebook oyun hizmeti sonlandırıldıktan sonra dahi bir sonraki bildirime kadar açık olacak. Hizmetin sonlandırılmasıyla ilgili sorularınız için lütfen Lite Support, işte burada site koymuş, adresi üzerinden oyuncu destek bildirimine temas kurun demiş. Herkese en derin takdirlerimizi ve en içten özürlerimizi sunmak istiyoruz. Bizimle geçirdiğiniz zamandan keyif almış olduğunuzu umuyoruz. Lütfen gelecekteki çabalarımızı takip etmeye devam edin. pubg Lite oynadığınız için teşekkürler demiş. Maalesef arkadaşlar pubg Lite da kapandı. Kapandı derken kapanacak. Son artık hiçbir şey yani kalmayacak. 30 Mart, Nisan, Mayıs işte tarihleri koymuş. 29 Mayıs artık Lite için oyun desteği sunulmayacak demiş. Yani arkadaşlar kısacası pubg Lite bitti. Bitiyor. Eğer pubg Lite bitiyorsa karşımıza gelen zamanlarda PUBG Mobile veya PUBG bitebilir mi? Eğer pubg Lite bittiyse Belki PUBG de bitebilir. PUBG Mobile bitebilir. Veya bilmem yani. Göreceğiz inşallah. Yani arkadaşlar pubg Lite bitti. Bu videomuzun da amacı buydu. Buraya kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.